Ben Seyfettin Beker, Ankara'dan herkese selamlar. üç yakın arkadaş bizden iki bin yirmi beş model Kron X C yüz yirmi yedi buçuk jant dağ bisikleti aldı. Gelin bisikletleri teslim etmeden önce sizlerle inceleyelim. Bisikletler şu an karşımızda, gelin yakından inceleyelim. üç yakın arkadaştan iki tanesi bej siyah rengini tercih etti. Diğer arkadaşları da siyah turkuazı istedi. Ama birbirinden güzel farklı renkleri de var Kron X C yüzün. Eğer sipariş vermek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bisikletlerimiz alüminyum gövdeli, yirmi bir vitesli, Shimano M T iki yüz hidrolik fren sistemine sahip dağ bisikleti modelleri. Vites kolları Shimano marka, hemen şuradan göstereyim. Ve basmalı vites kolları olduğu için vites geçişleri çok rahat. Amortisörümüz istenilirse kilitlenebiliyor. Yokuş çıkarken kilitlediğiniz zaman gücünüzü gereksiz yere emmeyecek ve yokuşu daha rahat tırmanabileceksiniz. Kadro tasarımı çok güzel. Hemen burada bir X C yüz yazısı görüyoruz. Kron yazımız bizi karşılıyor. Burada matara kafesi takacağımız delikler var. Arka aktarıcımız şöyle göstereyim, Shimano Tourney. Rublemiz yine Shimano marka. Ön aktarıcımızı da Shimano marka kullanmışlar. Ayna kolumuza gelince ayna kolumuzda Shimano'nun alüminyum ayna kolu kullanılmış. Bisikletlerin teknik özellikleri gerçekten fiyat performans. Bisiklete yeni başlıyorsanız, ilk defa bir bisiklet alacaksanız tercih edebileceğiniz Kron modellerinden biri de Kron X C yüz olabilir. Tercih edebilirsiniz. Ekstradan müşterimiz ışık satın almak istedi. Ön tarafına bu tarz bir ışık taktık. Bu hemen şarjlı bir aydınlatma. Arka tarafa da şöyle bir ışık takmak istediler. Hemen göstereyim sizlere. Bu tarz çakarlı bir silikon lamba taktık. Farklı güç modları var. Şu şekilde onu da göstermek istedim. Bisikletlerimiz iki bin yirmi beş model. Eğer siz de bir Kron X C yüz sahibi olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese keyifli sürüşler, iyi günler dilerim. Ben Ankara'dan Seyfettin Beker.